Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Turan. Arkadaşlar bugün sizlerle Sky oynuyoruz ve yeni oyun buldum ben mobilde. Dedim bir videosu çekeyim bakayım nasıl olacak. Benim hiç oynamamışım kardeşlerim. Hiç oyuna girmemişim. İlk defa girdim oyuna. Arkadaşımın telefonunda gördüm de böyle normal oyun yani. Çok güzel olmasa da yani böyle yani işe yarar bir oyun. Uzun zamandır da video atmıyorum. Diyorum ki bir de telefonla atayım. Telefonda biraz kolay oluyor. O yüzden video atması o kadar zor değil. Yani mesela bilgisayarda video atınca 16 saat 17 saat sürüyor ama burada 2 saat 3 saat atıyorum. Neyse buna bakmadan başlayalım istersen ama olmuyor ya. Geçmiyor, olmuyor. Ha tamam. Başladı. Size bu video beğenirseniz diğer videolara bunu atmaya çalışırım. Yani bu videosu çekmeye çalışırım. Tabi beğenirseniz. Hoşunuza giderse beğenin. Hadi bakalım. Etrafımıza bakalım. Bakalım nasıl olacak. Bu oyunu muhtemelen görmüşsünüz, belki görmemişsiniz ama bence işe yarar bir oyun. Yani normal. Yeni oyun ya galiba. Yani bu yıl çıkmış galiba bu oyun. Mobiller için. Video atmamın da sebebi kardeşlerim işte oluyorum. O yüzden video atamıyorum ya. Yani çok zor. Nereye gidelim? Ha yukarı gideceğiz galiba. Güzel. Tırman. Tırman, tırman, tırman. Biraz zıplanıyor. Ha tamam. Bakalım ne olacak. Gidiyoruz.
Easy of Devil. Ha. Öf. Uçtu lan adam. Evet, sen kimsin? Next level. Arkadaşlar bu oyunu beğendiyseniz yorumlara bildirin. Ben de bileyim beğendiyseniz size çekeyim. Beğenmediğiniz oyunu tabii ki çekmem. Nereye gidelim? O buraya çıkmayalım ve istersen buna basalım bakalım ne oluyor. Of, uçabiliyoruz. Bu ne? Ne oldu ki? Nereye gidelim? Anlamadım ya bir şey. Gidelim bakalım neler oluyor. Bir işaret falan da yoksa adam bilsin işini. Git git git, koş koş. Bu ne? Hemen buraya geçmem gerekiyor. Orada parlıyor nese var. Aha. Evet.
Galiba nasıl güçleniyoruz falan. Bu ne? Gibi oraya onu mu yakmalıyız falan, ne bileyim. Tamam, bunu da yakalım. Evet. Oha! Ciddi misin abi? <laughs> Adamı şey yaptık lan. Kurtardık adamı. Kurtarmak için yani bir şey sağ... Adam şey yaptı, oldu yani. Kurtuldu. Sağda adam. Yani iyileşti. Hadi bakalım ne oluyor. Neyse kardeşim, videomuz buraya kadar olsun. Beğendiyseniz like atın ve kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bay bay.